Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Havalar soğumaya başladı. Bakın biz de böyle yavaş yavaş bağ bahçe işlerini toparladık. Tavuklar, köpekler derken vakitimiz böyle köyde geçiyor. Bayağı bir ara verdim. Sizlere video çekemedim arkadaşlar. Bazı sağlık sorunları vardı. Şimdi inşallah devam edeceğim ve evimin bahçesinden oğlum size çekimler yapacağım. Aron. Köpeğimizin adı Aron. Hava soğuk. Ekim ayındayız. Bayağı bir sıcaklar geçti. Yazın burada böyle keyifli zamanlarımız geçmişti arkadaşlar. Burada masamız. Artık hamağın da zamanı geçiyor arkadaşlar. Bunu da herhalde alırız bahçeden. KöydeHayat bu. Böyle. Aslında köyümüz güzel bir köy arkadaşlar. Böyle dağ tepe köylerini çok seviyorum ama bizim köyümüz öyle bir köy değil. Daha çok denize yakın. Düz bir alan. Çamaşırlarımız artık böyle dışarıya bahçeye serdim, kuruyorlar. Şurada mandalina ağacımız. Bakın mandalinalarımızı da yaza artık yılbaşında yemeye başlıyoruz. Mandalinalarımız da oldu. Ceviz ağacımızda da cevizleri toplamaya başlayacağım. Şurada bir tane böyle kocaman bir ceviz ağacımız var. Cevizler döküldükçe topluyorum. Şuraya bakın. Dökülmüşler. Bir tane de şurada var. Şöyle döküldükçe topluyorum. Kovaya koyuyorum. Hindiler, ördekler derken kara lahana bahçem de şurada arkadaşlar. Bakın. Bizim meşhur kara lahanamız. Çok da severim. Şöyle sizlere göstereyim lahanalarımı. Diğer ceviz ağacımın yanına geldim arkadaşlar. Cevizi de şimdi dökeceğiz. Şöyle geçeyim ben kapıdan. Hadi sen dök de ben çekeyim seni.
Bunu çeksen damlayacaksın.
Elimize uzun büyük bir sopayla cevizimizi de döküyoruz. Otun içinde bulabilirsek dökülenleri. Bak şeylere düşüyor oralara, inşallah top bulacağız. Şöyle hızlı hızlı vur. Birbirine çarpsın, dökülsünler. Bayağı da uzun sopa bulmuşsun.
Evet.
Sen bu çöpü mü yakacaksın? Hadi sen dökerken ben azıcık üzüm yiyeyim. Üzüm asmasının yanına geldim arkadaşlar. Eşim cevizi dökerken ben de biraz üzüm yiyeyim. Biraz tozlu ama inanın tozlu tozlu daha çok lezzetli oluyor. Daha hoşuma gidiyor. Üzümden kompostu da yaptım arkadaşlar. Topladım, tek tek ayırdım. Yıkadım tabii bol suyla. Tek tek ayırdım bunları. Kaynattım, suyunu süzdüm. Süzgeçte bu kabuğuyla içini de güzel süzgeçte böyle ezerek alta geçirdim. Suyu tekrar kaynattım. Sıcak sıcak kavanozlara döktüm. Melemen yapar gibi. Sonrasında kapaklarını da kapattım. Kışın inşallah mis gibi tüketeceğiz. Doğal, hiç katkısız meyve suyu olacak işte. Bakın elmada da, bu elmadan da biraz topladım ama yine var yukarılarda. Bak ceviz bile var orada ama yüksek. Düşüremiyoruz, toplayamıyoruz ne kadar topladıysak. Şöyle kabak tarlam. Kabak fidanı yetiştiriyoruz arkadaşlar. Fındığımız falan yok. Gelirimiz bu. Böyle yıllık kabağı yetiştiriyoruz, satıyoruz bunu. Alanlarda büyük arazisi olanlar da alıp büyük ağaç kabak yetiştiriyorlar. İçerisine de biber dikmiştim. Çok da güzel olmadılar. Yine topladım bu biberlerden 25 kilo kadar salça yaptım. Salçamı da kendim yaptım. Bu üzümü de toşa yaptık, ayırdık yeriz diye. Diğer bir asma daha var, onu kompostu yaptım. Bunu da yeriz diye böyle ayırmıştık. Eşim orada hala cevizi dökmeye çalışıyor. Ben de sizlere buradan böyle çekim yaptım. Ördekler de gelmiş bekliyorlar. Meyve düşerse yiyecekler. Bu horozu da çok seviyorum. Siyah, kırmızı ibikleri var. Çok güzel. Ben yavaş yavaş eşimin yanına geçiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni yapın, yorum yazın. Döküldü mü bayağı? Evet, şimdi onları otun içinde bulmak sorun. Ben bir yandan tozu tozu üzüm yiyorum.
Oh, bayağı da ceviz dökülmüş. Bayağı ceviz dökülmüş. Bak yeşil kabukların içinde. Bunlar da böyle içlerinde cevizler bunların içinde arkadaşlar. Bakın çatlamış. Çıkmaya çalışıyor. Şimdi dökünce biz bunu çıkaracağız ama elim kararacak. Bu çok elimin rengini. Bakın. Ben eldiven alayım geleyim de eldivenle toplayayım. Ellerim şey olmasın.
Üstüne bas ya.
Nasıl?
Üstüne bas. Ayıp.
Bastıktan sonra ıslaklık var ya, elini şey yapıyor, boya yapıyor.
Hayır, anahtar.
Cevizlerimi topladım. Bu kadarcık cevizimiz oldu burada. İnşallah biraz daha toplayacağız, bulacağız.